Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle arkamda gördüğünüz üzere banyo temizliğine girişmiş bulunacağız. İki adet banyom var. Bir tanesi misafir, bir tanesi de normal ebeveyn banyomuz. Bugün dip köşe onları sizlerle birlikte sileyim istedim. Silerken de çekmek istedim videoya. Şöyle Aya ve Gece ile birlikte temizliğe girişeceğiz değil mi anneciğim? Değil mi balım? O zaman şimdi sizlere banyolarımı hemen göstereyim önceki haline. Daha sonra girişmeye, silmeye, dip köşeye girelim. Şöyle hemen banyomu göstermek istiyorum sizlere. Banyom bu şekilde. Her yer dağınık. Şöyle duşakabinimin içi de bu şekilde. Ben de buradayım. Üstleri falan her yere baka, bakıyor, bakın. Konuşamadım. <laughs> Bakın kirlere. Şöyle tripodumu da bulamadım bu arada. Geniş açıda almayayım ya. Bu kısımda böyle. Hemen diğer banyomu göstermek istiyorum. Oraya da hemen girelim. Diğer banyom da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bu arada kargo videolarımı daha e, açmadım. Şunu falan hep yeni aldım. Onları falan göstereceğim sizlere. Buranın içi de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle her yer her yerde dediğimde şaka yapmıyordum. Gayet ciddiydim. Bu şekilde. O zaman temizliğe girişmeye başlayalım. Şimdi ilk başta şu halıları kaldırmakla başlayacağım. Hatta şunların hepsini ben bir çıkartayım. Şuradan. Şu halıları falan daha yeni süpürge yaptım bu arada. Şunları falan koyayım. Şu kirli sepetlerimi falan da kaldırayım bir. Banyo da dar yani nasıl çekeceğimi de gerçekten şaşırmış bir vaziyetteyim. Tripodumun da umarım e, şu an powerbank'le çalışıyor. Umarım onun da şarjı bitmez. İlk başta ben şöyle bir domestos dökmek istiyorum. Şu klozetime. Hemen ilk iş ona domestos dökmekle başlasın. Ben hemen diğer banyoma da domestos döküp geleyim.
Evet, e, ben şimdi şöyle malzemelerimi aldım. E, şöyle yumuş kullanacağım. E, bu normalde deterjan, yani yumuşatıcı deterjan. E, fakat ben bunun yerlerde fan kokusunu çok beğeniyorum. Koyuyorum. E, şöyle Porsche, Porçöz'ün hijyenik çok amaçlı ürünü var. E, banyoda, ocakta vesaire kullanıyorsunuz. Bundan da çok memnunum. Bunu kullanacağım. E, şöyle bir tane silme bezi aldım. E, <laughs> halı fırçası aldım. Halı fırçasıyla yapıyorum artık. Çünkü e, şu fayans köşelerini falan gayet iyi temizliyor. E, şöyle çek basım var. Bir de süpürgem var. Hemen ilk başta şu klozetin içini temizleyeyim, su tutayım. Hemen duşakabine vesaire diğerlerine girişiriz. Bu arada bu normalde e, şey videosu daha şeyden önce olacaktı. E, kargo videosu ama kargo videosunu bir türlü çekemedim. Yani daha doğrusu fırsat bulamadım. Bulamadığım için de yapacak bir şey yok. Hemen yıkayalım. Evet, şimdi e, klozetimiz bitti. Şu şeyi sıkacağım. Bunlarla da ovalayacağım. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Normalde ben de tel falan kullanıyordum. Ama ta ki e, bu halı fırçasıyla karşılaşana kadar şöyle bol bol sıkalım. Hatta şuralara sıkalım, yumuşasın. Şu an deterjandan öleceğim herhalde. Çok deterjan kokusu oldu. Bakın mesela normalde şöyle e, açık bir renk. Şuradaki farka bakın şimdi. Islanınca e, bu şekilde oluyor ama içindeki şu şeyler var ya, şunlar falan hepsini alıyor. Şöyle dağıtıyor. O yüzden bunu da yapmayı çok seviyorum. Şurayı göstermek istiyorum.
Aksın kirler. Banyoya girersen ıslanırsın. Yani bu değişmez kuralımız. Şimdi de şu duşakabinin içini yapalım. Burası dediğim gibi çok fazla kullanılmıyor. Genellikle ben <laughs> kullanıyorum. Yani Med'in yanı sıra ben daha fazla kullanıyorum. İlk başlarda ilk evlendiğimizde buraya hiç kimse girmiyordu. Ee, yani sadece misafirler giriyordu. Ama daha sonrasında ne olduysa girmeye başladık. İkimiz aynı anda tuvaleti kullanacağımız zaman ben buraya giriyorum. Ya da duş alacağımız zaman Met de diğer kendi banyosuna giriyor. Şöyle güzelce. Hatta şunu da şöyle atalım lavabonun içine. Şöyle güzelce şimdi buraları ovacağım. Yaz var ya, bu da bitmek üzere. Nanay. Nanay yavrum nanay. Bakalım şimdi şurada bir sarılık var. Ee, şu kısımda. Acaba onu alacak mı diye merak ediyorum. Hemen bir deneyelim. Gibi ya. Ne diyorsunuz? Aynen. Direkt söktü.
Bitmiş ya. Şimdi de sıra buraya geldi. Buraya hemen şöyle dip köşe, şu köşelere özellikle sıktığım yerlere şampuan izleri çok kalıyor. Duştan sonra temizliyorum ama belli bir süre sonra geçiyor. Şöyle hemen şu köşeleri falan. Bu arada var ya, umarım diğer banyoya yeter spreyimiz. Hemen içeri geçeyim. Saçımı da sulandırayım artık ya. Şimdi de sıra geldi lavaboya. Lavabonun altında e, burada havlularım var. Şöyle havlularımı hemen çıkartayım. Hayır hayır. Şöyle ıvır zıvır ne ararsanız var. <laughs> Ben yine bildiğiniz gibi. Arkadaşlar düzen oturtuyorum. Ondan sonra aa bak şöyle bir çamaşır suyu almışım. Hypo, Hypo diye. Yüksek ihtimalle kokusundan dolayı aldım. Buralar çok kokuya takmış durumdayım. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Hemen bu dolabı kapatalım. Üzerine hemen şu porçözümden sıkayım. Çok az kaldı ama e, diğerine geçerim artık. Bu lavaboda şöyle bir sıkıntı var. E, hiçbir şekilde şey olmuyor. Sürümü geçtim. Su direkt aşağıya gidiyor. Ne zamandır gelecek sürü gelemedi. Buradan da Mel'e sesleniyorum. Aşko, artık şu sürümü getir.
Bu arada bu lavabonun kokması için bir öneriniz var mı ya? Öneriye ihtiyacım var gerçekten. Ee, yani lavabo kokmuyor ama e, kokmasını istiyorum. Ne koyabilirim? Aslında şeyi deneyeceğim. Bugün deneyeyim bakayım onu. Pamuk koyuyorlar. Pamuğa yumoş döküyorsun. İyice kokutuyor. Bakalım onu deneyeyim bir. Size bahsettiğim olay bu arkadaşlar. Burası da ıslanıyor. Yani şu şekilde hatta kabardı maalesef. Şöyle ben bir çekpasla çekeyim orayı. Sonra hemen burayı kurulamam lazım. O yüzden burayı hiç silmiyorum. Çünkü banyoyu her yıkadığımda burası da yıkanmış oluyor. Ben şunu bırakayım. Şurada bir kuru bezim olacaktı. Ayak kuru nereye götürdü? Ayak kuru bezim nerede anneciğim? Evet, ayak kuru bezi almış ve salona kaçırmış. Hemen şöyle sileyim. Burası böyle kapalı kalacak çünkü. Şunları da hemen yerleştireyim. Ne koyabilirim ya? Bir şey koksun istiyorum ama koku aldım bir sürü. Ama yok yani. Bir çözüm yolu yok. Değiştireceğim Aya çünkü parçaladı. Bayağı parçaladı. Ee, şurayı bir tur çekeceğim. Şu yerleri bir tur çekeyim. Şu yumuştan şu vardı ya, bu da yeni çıkmış. Amber kokulu. Müthiş kokuyor ya, bayıldım. Gerçekten bayıldım. Şöyle. Heh. Yani iki kapak olacak şekilde döküyorum. Sonra şu e, meşhur sapı kırık fırçamla şu şekilde hemen ovalıyorum. Hem koku siniyor. Çok güzel bir koku veriyor. Hem de temizliyor ya. Met bayılıyor bu kokuya. Ben de keza aynı şekilde. Şöyle şurayı da hemen alayım. Şimdi su tutacağım ve hemen çekeceğim.
Ve birinci banyom bitti. beş saat silmek, e, çekbasla çekmekle uğraştım. E, şu an gördüğünüz üzere dağıldım, bayağı dağıldım. E, hemen diğer banyoma geçeceğim ama ben bir on dakika mola verip hemen geleceğim. Çünkü banyolar yoruyor beni. Yani size on dakika gibi gözüküyor ama e, arka planda ben iyice ovduğum için, domestosladığım için her yeri, o yüzden e, yoruluyorum biraz. E, iki banyo olması beni zorluyor arkadaşlar. Şimdi hemen benim banyoma geçeceğim. Hem o banyo kurumuş olur. E, kuruduktan sonra da o yeni aldığım mop var diye o mopla bir tur üstünden geçeceğim. İçine yine o amber kokulu yumoştan koydum. on dakika sonra görüşmek üzere ikinci banyoda.
A few moments later.
Evet, şimdi hemen diğer banyoya geldim. Burayı da hemen e, size sadece bu kısmını göstermeye karar verdim arkadaşlar. E, diğer kısımları en son bitişini gösteririm diye düşündüm. Çünkü video çok çok uzun olacak. E, bir de ben iyice ovalayacağım. İlk önce şuradan başlayacağım. Hemen burayı da gösterip videoyu sonlandıracağım. Hemen burayı bir boşaltalım. Bunları nereye koyacaksam yere atıyorum. Yemin ederim. Her gün temizlik yapıyorum. Ama hiçbir gün düzenli kalmıyor ya. Her gün düzenli bir şekilde evi siliyorum, süpürüyorum. Ama yok. Yok arkadaş. Bu arada Bingo'nun şu toz alanı kullanıyorum. Zaten izleyenler biliyor artık. Başlayayım. Şöyle larosları yapalım.
Tamam, burası bitti. Camını sileceğim. Hemen burayı e, yapayım. Sonra size en son halini göstereceğim. Yine bunu sıkayım. Son demlerinde. Şu an demi bile gelmiyor. Lütfen sadece burası. Lütfen. Ve bitti. Ve hemen kurtarıcımı alıp geldim arkadaşlar. Şöyle Bingo'nun şu nefes aldıran oksi-, ok-, oksijen, oksijenini aldım. Şöyle hemen bir tur ıslatayım. Şöyle. Bu da çok güzel. Bunu kayınvalidem vermişti. Hatta e, bunu <laughs> Met evi dizmeye gelirken vermiş. O zamandan burada kaldı.
Videoda mısın?
Hı?
Videoda mısın?
Evet. Şey diyeceğim aşkım ya.
Selam YouTube. Hı.
Ay evet, sen selam verdin.
Ne?
Şey, e, şuraya raf çakabilir miyiz?
O raf için malzeme almam gerekiyor. L şeklinde aparat.
Evet, burası da bitti. Bu arada e, Met yayıncılığa başladı arkadaşlar. Şöyle size kısaca anlatayım. Allah. E, ismi Met Eller olarak geçiyor. YouTube'a da atıyor videolarını. Ne videosu çekiyordun?
Kim?
Sen.
Nasıl?
Yani ne videosu çekiyorsun?
Oyun.
Oyun videoları çekiyor.
Favori. Rocket League. Eski PlayStation yayınları.
PlayStation yayınları çekiyor. E, kullanıcı adı da Met Eller olarak geçiyor. Onun bilgisini vereyim.
Söyle kanalım ismini.
Aynen Metaller olarak söyledim.
Medeller. Medeller diye geçiyor. Twitch'te, YouTube'da her yerde varız.
Aynen. E, Kocişkom dahil oldu bu YouTube işlerine. Bu kısımları göstereyim dedim size. Şu e, Bingo'dan koydum. Hemen e, şu şekilde fırçalamaya başlayacağım. E, aynı taktiği burada da uyguluyorum. Aynı bu şekilde devam ediyoruz. Aynen.
Şu an saçım başım yine dağılmış durumda. Şu halı fırçasıyla olur mu demeyin arkadaşlar. Öyle bir güzel oluyor ki. Yani iyice çitiliyor. Bence telden daha iyi. Hem buraları bu arada e, çizmiyor mu diyenler olursa çizmiyor. Bilginiz olsun sizin de. Ben şimdi hemen e, duşakabinin içine giriyorum. Şu kısmı bir boşaltayım. Şöyle yıkayarak boşaltayım lütfen. Hemen poğaça izleyelim. Şurayı da hemen şöyle hijyenle şöyle bol bol döküyorum. Sonra elimden kokusu gitmiyor. Eldiven niye kullanmıyorsun diyecekler olursa ya siz yapamıyorum. Eldivenle olmuyor ya. Şöyle. Ya deterjan var ya hiç fark etmez ya. Şu köpürmesi, şu gerçekten köpürmesi yeter yani. Çok seviyorum. Bu arada bazen aynı şeyleri tekrarlıyorum. Bundan şikayetçiyim. Ee, editlerken fark ediyorum. Diyorum ki aynı şeyleri beş defa söylemişim. Bu da onlardan biri oldu. Çok seviyorum, çok seviyorum hemen. Ama istemsizce oluyor. Normal, normal hayatımda böyle değilim. Ama videodayken bir şey oluyor yani böyle. Bir şey sizi içine mi çekiyor diyeyim. Ne diyeyim? Bilemedim. Şu su sesi bile rahatlatıyor insanı ya. Artık bu arada yaz gelsin istiyorum. Yani gerçekten normalde kışı da seviyorum. Ama yazın gelmesini istiyorum artık ya. Yerler burada kötü. Saçımı da şöyle yapayım. Hı. Hemen şurayı yerleştireyim. Sonra bakacağız.
Bunlar böyle kalsın şimdi şurada. Şu kısımda bir kalsın. Hemen e, sizinle birlikte şu duvarı alalım. Ne dersiniz? <clears throat> Hemen bu duvarı silelim.
A few moments later.
Evet, geldik şimdi e, banyomuzun bitimine arkadaşlar. Banyomu göstermek istiyorum. Bu ebeveyn banyom. E, bu kısım böyle oldu. Buranın altını şöyle ben sildim, hemen yerleştirdim. Şurada diş macunlarımız var. Hemen e, bu kısmı da şu şekilde yaptım. Şöyle ürünlerimi koydum. Diğer geri kalanların hepsi şurada, komodinde. E, şuraya üç raf gelecek. Onları e, bugün çivi vesaire yok diye, e, gerekli malzemesi yok diye çakamadık. E, hemen buraya geldiğimizde şu şekilde oldu burası da. Ardından şöyle duşakabinimin içi de şu şekilde oldu. Şöyle her şeyimi sildim, yerleştirdim. Hemen e, diğer banyomuza gidelim. Ve diğer banyodan selam. Hemen geldiğimizde şöyle e, giriş bu şekilde oldu. Şöyle her şeyimi yıkadım, pakladım sizlerle birlikte. E, bu kısma şöyle iki tane havlumu koyuyorum her zaman yedekli bir şekilde misafirlerimiz için. Şu kısımda bu şekilde oldu. Buranın altını da sizlere göstermiştim zaten. Şöyle havlularımı ve e, bunları koydum. Ama buraları değiştireceğim. Çünkü buraya da raf getireceğim şöyle. Hatta büyük bir şey almayı düşünüyorum buraya. Bu kısmı da şöyle sildim, hemen yerleştirdim. Gereksiz malzemeler <laughs> var. Duşakabinimin içi de bu şekilde oldu arkadaşlar. Bunlar misafirlerimiz için. Ekstra var. Ekstraları da e, ben yedekli yedekli alıyorum böyle. Hatta size de göstereyim bakın. Şöyle şunları göstereyim sizlere. Bunlardan alın. Aldırın. Ben yedekli bir şekilde şöyle Palmolive'in e, bal bademlisini aldım. Bir de şöyle e, mor olanını aldım. Şöyle bu da Aroma Sensations diye geçiyor. Bunları aldım yedekli bir şekilde. E, bu arada şu düzleştiricimi kullanmaya başladım. Bundan da memnunum bu arada. Gö- e, görmüşken size de göstereyim. E, Arzum'un tarak şeyi hiç kullanmamıştım. üç yıldır ben benimle kendisi. Ama hiç kullan... Ay ne yapıyorsun? Yakaladım seni. Seni yakaladım. Hiç kullanmaya fırsatım olmamıştı. Ee, bu şekilde arkadaşlar, videomu beğendiyseniz e, beğen butonu Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. bin kişiyi geçtik. Toplamda bin elli aboneciğim var şu an. Kendilerine buradan öpücüklerimi yolluyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay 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 de. Bay bay.